Merhaba arkadaşlar. Evet, yine Çeşme'deyim. Alaçatı'dayım. Ama bugün son antrenmanım. Bugün koşu antrenmanı yapıyoruz. Bahar'la beraber ve Hakan abiyle beraber.
Merhaba.
Ve şimdi burada işte pro sporcuyla <laughs> antrenman yapmak nedir falan diye düşünürken o da aynı insan gibi antrenman yapıyor valla. Şimdi bayağı bildiğin kahvaltıcıya koşuyoruz biz yani. <laughs> Kahvaltıya doğru gidiyoruz ya.
Menemene koşuyor.
Menemene koşuyoruz, o omlete koşuyoruz. Şimdi
En önemli kuralı söylememi ister misin?
söyle.
Bir motivasyonunuz olması gerekiyor.
<laughs> Doğru, bir hedef olması lazım. Ben de yarışlarda falan şey diyorum mesela, nereye gittiysem oranın en ünlü şeyi ne?
Bugün bizim menemen mesela.
Tabii oraya bak.
Ondan sonra onu yiyeceğim ben yani. <laughs> Onu hedefliyorum. Ve zaten bu şimdi koşular zaten veya spor yapmak bize ne katıyor? Onun Bahar'la ilgili biraz onu konuşalım dedim.
Şimdi fiziksel boyutu zaten her yerde yazıyor. Aslında ruhsal boyutu da her yerde yazıyor ama hissettiklerimi paylaşabilirim istersen. Şimdi en önemli şey sürdürülebilir olması antrenmanın bence. Çünkü bunu yaşam biçimi haline döndürürsek eğer sürdürülebilir kılarız. Ve bu da bizim sağlığımıza pozitif etki yapar. Tabii sürdürülebilir olabilmesi için bunun fiziksel ve zihinsel adaptasyon süreçleri var. Fiziksel antrenman yaparak zaten, yani onu çok detaylı anlatmaya gerek yok.
Hı hı.
Ama ruhsal olarak gerçekten demin az önce söylediğim gibi motivasyon kaynağınız, bir sebebinizin olması gerekiyor.
Tabii ki bizim yaptığımız sporlar genel olarak mental işin içine giriyor. Yani çünkü ultra maratonda da Ironman'lerde de 5 saat 6 saat şey yapıyorsun.
%80-90 mental.
Evet.
Faaliyet yapıyorsun yani.
Ben kendi adıma, mesela Hakan da söylesin kendi fikrini. Kendi adıma çok uzun süredir antrenman yapıyorum. Ve bunu sürdürülebilir kılmak için gerçekten motivasyonlarımı değiştire değiştire sürekli antrenmanlarıma devam edebiliyorum. Bu bence en önemli kural.
Hı hı.
Mesela ben çok küçük yaştan beri antrenman yapıyorum. Hakan da keza öyle. Eski yüzücü.
Evet.
Aynı zamanda kalp doktoru.
Yani Ironman'e yeni başladı ama yüzme geçmişi olan bir. Zaten geçen yüzme antrenmanında <laughs> Hakan abi bize tur bindirdi. Bayağı gidiyor yani gemi gibi.
Yani bu kadar sürdürülebilir yaptığımız tek şey gerçekten o gün evet hepimiz bir program uyguluyoruz. Hepimiz her şeyimize dikkat ediyoruz ama o gün gerçekten antrenman yapmak istemiyorsak gerçekten yapmıyoruz. Ya da gerçekten düşük tempo, yani vücudumuzu dinlemek çok önemli. Ve ruhsal durumumuzu dinlememiz çok önemli.
Tamam.
Canımız istemiyorsa sizin gibi arkadaşlarımızı alıyoruz yanımıza.
<laughs>
Sohbet ede ede bir şekilde o antrenmanı yapabiliyoruz. Ya da bir yemek hedefi koyabiliyoruz. Ya da bir yarış hedefi koyabiliyoruz. Ama fiziksel olarak, ruhsal olarak En önemli şey serotonin seviyesini arttırmak.
Tabii çünkü biz bunu özellikle biz, seninki biraz daha farklı tabii. Biz bunu mutlu olmak için yapıyoruz. Hobi bu bizim için yani.
Yok ya, hepimiz için aynı. İnan yeni başlayan da, en pro sporcu da ya da işte yıllardır benim gibi yapan da, Hakan gibi yapan da hepimizin aslında çalışma şekli aynı, birbirinden farklı olduğunu düşünmüyorum ben.
Ha işte ama ha, tabii.
Hepimizin motivasyona ihtiyacı var.
Tabii.
Hepimiz bazen yorgun kalkıyoruz. Hepimiz ilk 20 dakika, 30 dakika eve koşabiliyoruz. Benim çok öyle halim vardır. Ya başlayıp o kadar yorgunum ki ya da ruhsal olarak o kadar uykusuz kalmışımdır, bir şeydir.
Tabii.
Eve koşmuşluğum olabiliyor. Hakan doktorum, senden de alalım.
Ben bir şey söyleyeyim motivasyonla ilgili ve de triatlonla ilgili.
Ya.
Ben uzun yıllar yüzdüğüm için en son yüzmeyi bıraktıktan sonra bir daha yüzmeyeceğime yemin etmiştim. Felaket kötü, sıkıcı bir spordu. Triatlonun en önemli özelliği motivasyonunuzu farklı branşlarla devamlı ayakta tutmanız.
Ha. Doğru. Bir gün yüzüyorsun, bir gün bisiklete çıkıyorsun.
Tabii. Aynen, sıkıldığın gün başka bir spor yap, bisiklet. Sıkıldın mı koşabiliyorsun, sıkıldın mı yüzebiliyorsun.
Tabii.
Bence en önemli, aynen en önemli
Zaten bu sporun bu kadar popüler olmasının sebebi de bu, değil mi?
Aynen.
avantajı motivasyonu devamlı yüksek tutabiliyorsun. Artı rutin bir şey yok hiçbir zaman.
Aynen.
Zaten belli bir süre sonra tek spor yapmanın problemi her gün aynı rutin işi yapmak. Hayatta da öyle zaten.
Her gün aynı yemeği yiyemeyiz.
Yaşarken de her gün aynı rutini yapmak oldukça sıkıcı bir şey.
Kesinlikle. Ya bunun için de işte kendimize bir sürü dediğiniz gibi ödüller veriyoruz falan filan.
Motivasyon kaynakları.
Yani bunun için yarışları işte hedefliyoruz. Belli zaman hedefi koyuyorsun ya da koymuyorsun.
Tabii.
Bu yarışı bitirmek önemli olan diyorsun. Ki çoğu yarışta öyle. Yani dediğim gibi bir half Ironman 5,5 saat, 6 saat falan sürebiliyor. Ve bunu bitirince de bambaşka bir hissiyat oluyor yani.
Duygu var.
Evet.
Zaten bir tane bitirdikten sonra kaç oldu abi?
Benim 6-7 bitti.
7 bitti. 3 sene mi? 2 sene mi oldu?
Yok, 1,5 sene.
1,5 senede işte.
Bu sene 10 bitecek inşallah. 10 tane.
Oh süper. İşte böyle bir hedef var mesela. Bir taneden sonra, çünkü hedef koymak da çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Yani bu işi yapıyorsan hedefsiz olmaz yani.
Hedefsiz spor yapmak mümkün değil.
Yani antrenmanda bile değil mi hocam, hedefi koyuyorsun. Ondan sonra o antrenmanı onun için yapıyorsun ya.
Ve bence yapamadığınız günler, hani hiç canınız istemiyor. Gerçekten bitiriş anınızı düşünüp onu yaşayarak kahvenizi içerseniz bence antrenmanı çıkabiliyorsunuz.
Tabii bir de şey var ya, elbet bitiyor bu. Bitecek yani başladığın zaman.
Evet.
Aynen.
Önemli olan o yataktan çıkıp başlamak.
Ve çok daha iyi hissedecek.
Ama özür dilerim, mental hazırlık ama çok önemli.
Peki, ha.
Yani kafanızda o mesafelerin inanılmaz oturması lazım.
Tabii.
Yoksa mümkün değil. Ne kadar formda olursanız olun.
Maratonlar da öyle, ultra maratonlar da öyle. Çoğu mental.
Tabii kesinlikle. Ya 42 koşacaksın mesela. Öyle yani ben mesela İznik'te 50 koştum. 53 çıkmazdı. Çünkü ben 50'ye odaklandım yani.
Çünkü sen 50'ye fixlenmiş durumdasın. Koşuda da öyle 10 koşacağım diye 10'da pıt diye biter enerji.
50'ye odaklandım. Tabii. Kafa çünkü her şeyi kafa bitiriyor yani.
Evet.
O yüzden zihnimizi iyi tutuyoruz. Sabahları erken antrenman yapmaya özen gösteriyoruz ki günümüz güzel geçsin.
Ha onu şey yapalım. Peki avantajı ne? Sabah antrenman yapmanın şey var mı?
Çünkü sabahtan serotonin seviyemizi yüksek tutarsak günümüz çok pozitif geçiyor. Benim mutluluk hormonu.
Serotonin dediğimizde arkadaşlar mutluluk hormonu yani.
Endorfinle birlikte.
Evet, endorfinle birlikte onun seviyesini arttırmamız sabahtan arttırırsak gün boyunca bu bizim işimize yarıyor. Ama sabah erken çıkarken mutlaka mutlaka küçük bir karbonhidrat kaynağı tüketip çıkmakta yarar var. Çünkü aç karnına yapılan antrenman bizi çok mutlu etmeyebilir.
Tabii.
En azından ufak bir muz hem potasyum hem karbonhidrat kaynağı en hızlı olabilecek.
Çünkü vücudumuz makine yani ve onu benzinsiz göndermemek lazım.
Evet.
En basiti bu yani.
Şöyle bir not. Erken idman yapanlar için genelde tercih ettiğimiz her zaman gün ışığının ağarmasıdır.
Hı hı.
Gün ışığı ağardığı zaman vücutta steroidler salgılanmaya başlanır. Dolayısıyla hem performansınız daha iyidir hem de kalp krizi gibi <laughs> olasılıklarınız daha az olur.
Ha.
Gece karanlıkta idman gün ağarmadan çok sağlıklı bir şey değil hiçbir zaman.
Hem şey açısından da görünürlük açısından da yani seni görmezler çakarlar vallahi hiç.
<laughs> Arabalar.
<laughs>
Aynen.
Evet şimdi bizim kaç oldu? 15 dakika oldu mesela bizim antrenman.
Salgıladık hormonları, gidiyoruz.
Salgı mis. Çok mutluyum şu anda. <laughs> Çünkü 45 dakika kaldı bitmesine. Evet bok var yani. <laughs> Az daha size konuşurken boka basıyordum. <laughs> İşte bunu da herhangi bir yerde bulamazsın. <laughs> Bizde böyle bu. <laughs>
Gayet doğal.
Evet arkadaşlar şimdi biz antrenmana devam ediyoruz.
Filmde görüşürüz.
Çünkü koşarak da böyle konuşarak da antrenman bir yere kadar. Şimdi ısınmayı yaptık işte ilk 15. Biraz arttırırız. Sonrasında bakarız işte. Evet.
Sonrasında da yumuşarız. Yumuşamayı unutmuyoruz, önemli.
Yumuşarız. Aynen. Ha o da çok önemli tabii. Onunla ilgili ayrı videolar gelecek.
Değil mi doktorum? Kalbi bir anda durdurmamak gerekiyor.
Değil mi hocam?
Evet, cooling. Her makine ısındıktan sonra bir soğuma süreci var. Zırt diye kapamamak lazım.
Tabii. Aynen öyle. Makineyi soğutmak lazım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şey oldu. Çok güzel oldu. Güzel bilgiler. En azından tecrübeyle kazanılmış bilgiler bunlar. Yani dediğim gibi kitaplar yazıyor bir sürü şey de. Bunu böyle direkt tecrübeden dinlemek daha keyifli oluyor. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi. Yarın görüşürüz.